Baskılar bizi yıldıramaz. Baskılar bizi yıldıramaz. Urfa'da bir yoldaşımızın anma töreninde vekilimize saldırı emri veren, Adana il binamızı yakmaya çalışan, İzmir'de parti binamızda Deniz Poyraz'ı katleden, İstanbul'un çeşitli ilçelerinde ilçe binalarımıza saldırı düzenleyen, 2015 yılında Adana ve Mersin İl Örgütü binalarımızı bombalayan, Erdemli ilçe binamıza saldırı düzenleyen, Yüreğir ilçe binamızı ateşe veren ve Iğdır'da partimizin tabelasını söktüren güç aynıdır. Talimatlar aynı yerden alınmaktadır. Buna alışmayacağız. Her türlü zorbalığa karşı demokratik direniş hakkımızı sonuna kadar kullanacağız.
Arkadaşlar, bugün burada Urfa Milletvekilimiz Ömer Öcalan'a yönelik yapılan saldırı ve Adana İl binamıza yapılan saldırı için bir araya geldik. Öncelikle şunu ifade edelim. Bu yapılan saldırılar asla ve asla siyasal iktidardan bağımsız saldırılar değildir. Neden siyasal iktidardan bağımsız değil? Şundan kaynaklı. 2015 yılında Adana il binamıza ve Mersin il binalarımıza saldırılar gerçekleşti. Bu saldırıların failleri henüz ortaya çıkarılmış değil. İşte tam da bu nedenden dolayı bu saldırılar siyasal iktidardan bağımsız değil. Adana'da il binamızı yakma girişiminde bulunan kişiyi kolluk yakalamadı, polis yakalamadı. Partili arkadaşlarımız yakaladı ve polise teslim etti. O esnada gözaltı işlemi yapan polis şunu söyledi. Dedi ki abartmayın. Sonucunu bugün gördük. Nasıl gördük? Bu kişi bugün adli kontrolle serbest bırakıldı. Ki saldırının yapıldığı gün Adana valisi bir açıklama yapmıştı. Açıklamasında demişti ki kişinin akli melekeleri yerinde değil. Buradan Adana valisine sesleniyoruz. Sen kimsin ya? Sen adli tıp mısın? Sen adli tıp memuru musun? Kişi daha gözaltı işlemleri yapılırken bu kişiyle ilgili akli melekeleri yerinde değildir açıklaması yapıyorsun. Zaten Adana Valiliğinin bu açıklamayı yapmış olması, gözaltı işlemini yapan polis memurunun abartmayın demesi bu saldırının arkasında siyasal iktidarın olduğunun göstergesidir. Bir diğer saldırı Şanlıurfa Milletvekilimiz Ömer Öcalan'a yapıldı.
Şanlıurfa'da Ömer Öcalan'ın Yeşil Sol Parti milletvekili olduğunu bilmeyen kolluk mensubu yok. Gözaltı işlemi yapılırken gözaltı işlemini yapanlar, gözaltı talimatını verenler Ömer Öcalan'ın milletvekili olduğunu biliyor. Bunu bilmesine rağmen gözaltı işlemi yapıyorlar. Ve yine bunun da siyasal iktidardan bağımsız olmadığını biliyoruz. Dün Yeşil Sol Parti milletvekilleri olarak Urfa'daydık. Urfa halkı Ömer Öcalan siyasi irademizdir dedi. Biz de yine Mersin'den ifade ediyoruz. Ömer Öcalan Urfa halkının siyasi iradesidir. Dün Urfa'da yaptığımız eylem bir uyarı eylemiydi. Şunu söylüyoruz. Partimize, halkımıza, milletvekillerimize yapılan saldırılarla ilgili dün yaptığımız eylem sadece bir uyarı eylemiydi. Saldırıların devam etmesi halinde daha sert bir şekilde tepkimizi, demokratik tepkimizi dile getireceğiz.